Esmalar ile manifestasyon, İslam'da uygun mu, günah mı, Allah bir şeyi oldurmamızı ister mi? Bu videoyu izliyorsan, Esmaül Hüsna'nın gücüne inanıyor ve hayatında olumlu değişimler yaratmak istiyor olabilirsin. Ancak aklında şu sorular olabilir: Esmalarla manifest yapmak caiz mi? Günah mı? Allah bir şeyi oldurmamızı ister mi? İşte tüm cevaplar bu videoda. Esmalar ile manifestasyon, İslam'da uygun mu, günah mı, Allah bir şeyi oldurmamızı ister mi? Bu videoyu izliyorsan, Esmaül Hüsna'nın gücüne inanıyor ve hayatında olumlu değişimler yaratmak istiyor olabilirsin. Ancak aklında şu sorular olabilir: Esmalarla manifest yapmak caiz mi? Günah mı? Allah bir şeyi oldurmamızı ister mi? İşte tüm cevaplar bu videoda. Esmalar ile manifestasyon nedir? Öncelikle, manifestasyon kelimesinin ne anlama geldiğini açıklayalım. Manifest etmek, bir şeyi zihinsel, ruhsal ve enerjisel olarak hayatına çekmek anlamına gelir. Yani, bilinçli bir niyetle Allah'tan istemek ve O'nun kudretine teslim olmaktır. İslam'da zaten dualarımız ve niyetlerimizde sürekli manifest yapıyoruz. Dua, müminin silahıdır denilir. Bir şeyi istemek ve Allah'ın isimleriyle çağrıda bulunmak, O'nun kudretine teslim olmak demektir. Allah bir şeyi oldurmamızı ister mi? Allah, bize Kur'an'da, bana dua edin, size icabet edeyim buyuruyor. Yani, Allah'tan istememiz gerektiğini bizzat bildiriyor. Bir şeyin olması için sadece istemek yetmez, ona inanmak, uygun eylemleri yapmak ve Allah'ın zamanlamasına güvenmek gerekir. Şüphesiz ki bir millet, kendi durumunu değiştirmedikçe, Allah onların durumunu değiştirmez. Bu ayet, insanın kendi içsel dönüşümünü gerçekleştirmesi gerektiğini vurgular. Yani, bireyler ve toplumlar değişmek istediklerinde önce kendilerini değiştirmeli, sonra Allah'ın desteğini beklemelidirler. Kendi irademizle harekete geçmedikçe, hayatımızda değişim olmaz. Bu ayeti manifestasyon, niyet ve kendi kaderimizi şekillendirme açısından ele alırsak, İçsel dönüşüm şarttır. Eğer hayatında bolluk, huzur veya başka bir şey istiyorsan önce zihniyetini ve enerjini değiştirmelisin.
Allah, sen adım attığında kapıları açar. Sen gayret ettiğinde, Allah yardım eder ve yolları kolaylaştırır. Tevekkül ve eylem bir arada olmalıdır. Sadece dua edip beklemek değil, harekete geçmek gerekir. Ol dediği zaman olur ayeti bize gösteriyor ki, her şey Allah'ın izniyle gerçekleşir. Esmalar ile manifest yapmak günah mı? Bazı insanlar manifestasyonu, evrene sipariş vermek gibi düşünerek yanlış anlıyor. Ancak İslam'da her şey Allah'ın izniyle olur. Evrene değil, Allah'a yöneliyoruz. Esmalarla yapılan manifestasyon, aslında bilinçli bir dua yöntemidir. Örneğin, Ya Rezzak diyerek bolluk ve bereket istemek. Ya Fettah diyerek kapalı yolların açılmasını dilemek. Ya Vedud diyerek sevgi ve huzur çekmek. Bunların hepsi duadır. Günah değil, bilakis Allah'ın isimleriyle ona yönelmektir. Esmalar ile manifestasyon nasıl yapılır? Niyet et, önce kalben ne istediğine karar ver. Doğru esmayı seç, örneğin, bolluk için ya Rezzak, huzur için ya Selam. Allah'a teslim ol, duanı ettikten sonra, tevekkül et ve sabırlı ol. Şükret, şükür enerjini yükseltir ve dualarının kabulünü hızlandırır. Bu şekilde yapıldığında, manifestasyon bir şirk ya da batıl inanış değil, tamamen İslam'a uygun bir niyet ve dua yöntemidir. Sonuç: Esmalarla manifest yapmak, Allah'tan istemek ve O'na güvenmekten başka bir şey değildir. Günah değil, tam tersine Allah'ın bize sunduğu muhteşem isimlerin enerjisini hayatımıza çekmektir. Önemli olan, niyetimizin doğru olmasıdır. Esmaül Hüsna ile derin meditasyon çalışması. Bu meditasyon, Esmaül Hüsna'nın yüksek frekansını kullanarak ruhunu dengeleyecek, zihnini sakinleştirecek ve hayatına bereket, huzur ve sevgi çekecektir. Rahat bir yere otur, gözlerini kapat ve sadece akışa bırak. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Üç kez tekrarla ve zihnindeki tüm karmaşayı serbest bırak. İçinden şu niyeti geçir. Şimdi, Allah'ın güzel isimleriyle ruhumu, zihnimi ve bedenimi dengelemeye niyet ediyorum.
Nefesinle birlikte Allah'ın huzur dolu enerjisini içine çek. Ya Vedud, ey sonsuz sevgisiyle kullarını seven Allah! Ellerini kalbinin üzerine koy ve Ya Vedud diyerek yavaşça tekrarla. Kalbinin sevgiyle dolduğunu hisset. İçindeki sevgiyi genişlet. Ya Selam, ey huzurun kaynağı Allah! Şimdi iç huzuru çağır. Ya Selam diyerek tüm sıkıntılarının eridiğini hisset. Bedenindeki tüm kaslar rahatlıyor. Huzur enerjisi tüm varlığına yayılıyor. Ya Rezzak, ey tüm rızkın sahibi Allah! Avuçlarını aç, evrene ve Allah'a güven. Ya Rezzak diyerek tüm bolluğun, bereketin ve rızkın zaten sana doğru aktığını hisset. Allah'ın seni desteklediğine inanarak şükret. Ya Gani, ey mutlak zenginlik sahibi Allah! Allah'ın bolluğu sınırsızdır. Ya Gani, esmasını zikrederek hayatına maddi ve manevi zenginliği çek. Bolluk bilinciyle nefes al, ihtiyacın olan her şeyin zaten sana doğru geldiğini bil. Ya Fettah, ey her türlü hayrı açan Allah! Şimdi Allah'ın senin için açtığı yeni kapıları gör. Ya Fettah diyerek, önündeki tüm engellerin kalktığını hayal et. İçindeki sınırlamaları bırak. İlahi akışa güven. Ya Mucib, ey dualara icabet eden Allah! Allah'a tüm dualarını teslim et. Ya Mucib diyerek, niyetinin kabul edildiğini hisset. Şimdi şükür enerjisini yükselt. Şükürler olsun Allah'ım. Dualarım kabul oldu. Hayatım bereket, huzur ve sevgiyle dolu. Kapanış, şükür ve içsel sükunet. Derin bir nefes al ve bırak. Tüm bedeninin hafiflediğini ve huzurla dolduğunu hisset. Gözlerini yavaşça aç ve bu huzuru yanında taşı. Esmaül Hüsna'nın frekanslarıyla hayatına mucizeleri çekmeye devam et. Eğer sen de bu yöntemi kullanıyorsan, yorumlara yaz. Hangi esma senin hayatında mucizeler yarattı? Daha fazla spiritüel içerik için takip etmeyi unutma. Allah'a dua eden asla kaybetmez. İlahi akış ile sevgiyle kalın.